Efendim şöyle bir şey söyleyeyim orada. Bunu kaça çektiler diye bir şey söz konusu olamaz şimdi. Çünkü bu konuyla ilgili aynen Dresden'de olduğu gibi, yani Kristin'de olduğu gibi bir protokol olması lazım. Yani bir makalenin verilmiş olması lazım.
Anladım.
Aslında o makalenin de Dünya Sağlık Örgütü'nün tarafından kabul edilmesi de bir facia. Çünkü düşünün, birisi bir makale yazıyor. Bu diyor, virüsü diyor böyle diyor tanıyacaksın diyor.
Tamam.
Hiçbir yerde yayınlanmadan, kurullarda tartışmadan, bakın kurullarda tartışmadan Dünya Sağlık Örgütü bunu kabul ediyor. Ya bu kadar basit mi?
Muammer Bey, şimdi değil. Yalnız DSÖ ve küresel bir takım hedefleri olanların enstrümanı olan bu kurum ve başkanı, hani eleştirileriniz bu yönde ya, eleştiriler bu yönde.
Buyurun.
Bunlar tırnak içinde aptal mı?
Evet.
Kamuoyuna PCR testlerini biz yanlış döngü üzerinden testlere başlatmışız da bu kadar insan boşuna pozitif çıkmış diye kendi kendilerini ifşa ederler mi? Yani
Mecbur.
Ettiler.
nasıl mecbur? Neye göre mecbur?
Mahkeme kararı var. Bilim kurulu var.
Efendim ettiler.
Ya Portekiz'in bir mahkemesinde orada bir iki mahkeme bu kararı verdir diye koskoca koskoca küresel bir çete
Berlin'de bu çok basit bir şey.
Hayır.
geri adım atıp
Kendi içinde yumruklaşıyorlar.
Bülent Bey.
itiraf eder mi?
Küresel çete kendi içinde tek değil. Kendi içinde de sorunlar yaşıyor.
DSÖ'nün içinde de
Bunun içinde tevehhüre kapılıp bu böyle gitmeyecek diye panikleyenler de var. Bu laboratuvarlarda çalışıp daha sonra dışarı çıkıp ya bunlar tehlikeli şeyler yapıyor. Bill Gates'in adamı ada satın alıp bütün hisselerini satıp cep telefonunu falan da dışarıda bırakıp adaya yerleşmedi mi? Bunlar magazin haberi olmadığı için kimse kullanmıyor. Yani şu anda pandemi falan yok.
Bülent Bey.